Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Gülün Köy Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz sevgili takipçilerim? Bizlere soracak olursanız elhamdülillah çok şükür iyiyiz. Şöyle güzden yaptığım tarhana çorbasını şişemden boşalttım. Bir şişe de su döküyorum arkadaşlar. Çorba yapacağım. Patates atacağım fırınımıza. Yanına da ne yaparım artık bilmiyorum. Şöyle. Tam bir şişe tarhana şöyle. Bir şişe su döktüm arkadaşlar. Canlar şöyle fırınımıza patates atacağım. Patateslerimi önceden yıkayayım. Çocuklar biraz seviyor patates arkadaşlar. Patatesin her halini seviyor. Bayağı da havada akşam olmaya yakın.
Mesela.
Canlar şöyle fırınımıza atacağım.
Bir çocuğa bir şey. Böyle kapıda bir şey bir şey. Bir şey. Oğlum 50 bundan daha güzel lan. Bok gibi oğlum. Mesela bu çıkıyor buradan şimdi bir gösteriyor,
Sobamız da yanıyor arkadaşlar güzelce. Rüzgardan dolayı biraz sobamız da iyi yanıyor. Şöyle çay sularımı falan koydum. Bulaşık sularımı şöyle. Görüyorsunuz sobam yanıyor şöyle. Arkadaşlar şöyle tarhana çorbamız kaynadı. Yağını, nanesini ekleyeceğim. Biraz bol yapacağım. Eşim biraz bol seviyor salçasını. Şimdi şöyle yağını bir eriteyim. Salçasını. Şöyle nanesini de ekeyim. Ben böyle salçanın içine ekerim arkadaş. Herkesin yapış şekli farklıdır. Ben böyle yakarım önce bir naneyi. Öyle güzel olur yani. Çorbamız da kaynadı. Termasını tutacağım bu altına. Biz de kırmızı bezle yana elim yanıyor. Tavalarım kulp arkadaşlar. Biraz yanıyor. Biraz çorbamızdan içine dökelim. Çorbamız burada böyle kaynasın. Yeşilliğimizi yıkayalım arkadaşlar.
Aslında bizim buralarda da bir sera yapılsa yetişir belki de. Aksaray tarafında falan yetişiyor arkadaşlar da bizim buranın havası, bizim burası yani Aksaray tarafa kadar falan sıcak değil fazla. Oralar en çok sıcak bölge orası ama burada yetişmez bir şey. Orada yetişiyorlar. Sizler yani beni yetiştirir zannediyorsunuz da orada burada yetişmiyor. Buralar oradan soğuk yani. Bizim Niğde'nin ilçesi de öyle. Sıcak ama burası soğuk, köyü soğuk. Şöyle fazlasını geçen haftadan kalma da fazlasını da yıkamayacağım arkadaşlar. Her sene ben fazla yerdim de bu sene sevmiyorum, sevme değil de yiyemiyorum niyeyse. Bu pazara gittim yine alıyorum bunu. En çok bu gözümde olurdu. Bilmiyorum artık her sene insan bir değişiyor. Böyle kanatlarını arasını falan yıkıyorum, görüyorsunuz. Yani yıkayıp da bırakıvermiyorum. Artık soğanın bile hormonlusu mu çıkmış ne olmuş bilmiyorum. Soğanlar bile değişik geliyor bana artık. Geçen sene falan iyi gelirdi biraz. İçi boş gibi aynı soğanların. Zaten soğanların kilosunu tutan başları. Kesinlikle bir kilo etmiyor. Çünkü soğan ağır değil. Hafif. Hafif lepis olduğundan, yeşillik olduğundan. Bilmiyorum, belki patates salata yaparız. İsteyen olursa, istemeyen olursa öyle ekmeğiyle, yeşilliğiyle yer. Vallahi iyice yıkıyorum da şimdi buna da diyecekler yıkamadın diyecekler. Gerçekten işte bakın arkadaşlar hiçbir şey kalmadı. Canlar şöyle kuyumun altını koyuyorum. Sobadan böyle oldu. Biraz yağ sökücü sıkacağım. Şöyle kuyumu bir sürteyim. Önce iç taraftan başlayayım. Eylül! Yapma anneciğim, videodayız.
Böyle çay suyu, bulaşık suyu. Bizim buralarda artık enerji suyumuz. Hava soğudu ya olmuyor arkadaşlar. Görüyorsunuz yağ sokacağım. Şöyle bir önce bir yıkayayım, kabasını alayım. Bilmiyorum, koyuyor musunuz arkadaşlar? Bayağı. Bir de birazcık da ben cif sıkacağım. Şöyle.
Dubaş dubaş. Hadi.
Canlarım bugün bayağıdır ben yemeğin yanına turp falan doğurmam. Bugün canım bu turp istedi. Turp doğruyorum. Soğanlar, turşuyla bugün de öyle yiyeceğiz. Zaten yemeklerimi korkana koyacağım. Şehriye çorbası, pilav, nohut pişirdim bugün de. Biraz da kuru fasulyemiz var. Dünden kalma. Allah bugün de canım benim bunu istedi. Sürekli de turp yemiyor. Bu sene yeşilliği fazla yiyemiyorum arkadaşlar. Turpu falan çok severdim. İki yedim mi doyuyorum, o halde de yine de kilo alıyorum. Yani çok da yemiyorum öyle kilo aldığıma göre. Kış geldi mi biraz işler olmuyor ya, ev işi olduğundan. O yüzden alıyorum. Bahçe soğanından doğrayacağım arkadaşlar. Satı soğanım da var da onu yemeğe diye eşim aldıydı. Ben onu yemeğin yanında yemeği sevmiyorum. Şöyle küçük biraz bahçe soğanını da ben küçük bunlardan doğrayacağım. Ben bunun limonunu sıkacağım. Pul biber atacağım birazcık da. Bu daha iyi olur değil mi? Yemeğin yanında azıcık acılı da bahçe soğanı.
Yarısını da seni alacak. Seni alacakmış.
Neyi?
Yarısını da seni alacakmış.
Yeşil soğan da koyalım. Yemeğimizin yanına.
Bahçemde bu sene turpum falan hiçbir şeyim eksik gitmedi. İki kere turpumu ektim. Fındık turplarımdan, yeşilliğimi sürekli ektim arkadaşlar da kışın maalesef yetişmiyor. Yetişse ben de zaten ekerim. Yeşilliğe vereceğim parayı zepsiye zaten bir sürü para gidiyor. Çocuklara ihtiyaçlarını alırım ama mecbursun yani. Böyle kuyumu da göstereyim arkadaşlarım. Böyle. Böyle görüyorsunuz altı pek berbat'tı. Sobadan kaynaklı oluyor arkadaşlar. Böyle ayran yapıyorum arkadaşlar yemeğimiz yanında. Tuzu verirler Alperin. Azıcık da tuz atayım. Benim şu çırpma şeysi var ya, ondan güzel oluyor. İçinde top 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 olmaz şöyle. Heh. Gelinim çaldım arkadaşlar yoğurdu. Kovasına bakma. Hazır aldığım kovaların yoğurdu da el yapımı yoğurttu. Yoğurdunu bayağı koydum yani.
Süte karıştırılan su parası.
Ayrana mecbur su karıştırırız. Sıcak su karıştırılan parası da çorbamızı da koyalım. Bismillahirrahmanirrahim. Limonla çok güzel oluyor. Her gün ayrı değişik çorba yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Şimdi ufak geldi, yiyecek. Eylül bu yemeklerin hiçbirini sevmiyor. Nohudumuz da inşallah pişmiştir.
Gelirse bir daha vururuz. Zaten pilava katıyoruz arkadaşlar. Şöyle pilavımız da görüyorsunuz tane tane de oldu. Neyse canlar. Kapanışı yapalım. Bugünlük de videomuz böyle olsun. Halen kanalıma abone deseniz abone olun. Abonelik ücretsizdir. Bildirim zilini açın. Ufak bir yorum yapın. Hoşça kalın, dostça kalın, Gülün köy hayatında kalın.